Yapmış olduğu konuşma sırasında kendisinin alkışlanmadığını görünce bakın ağaç yaprakları beni ne güzel alkışlıyor diyerek kendisini cebren alkışlattı millete. Böyle bir adamı yemek çok zor, çok. Her şey çok güzel olacak deyip milyonlarca insanı kandıracak kadar meziyetli birisinden bahsediyoruz ya. Milyonlarca lira ödeyip portresini satın almış olduğu Fatih Sultan Mehmet'in hayranı olduğu izlenimi veren, gerçekte de türbesini tekmeleyen bir insana şeytan şapka çıkarır arkadaş. Adam İstanbulluya atmış olduğu zam kazığına bile finansal düzenleme dedi. Hele hele araç muhabbeti tam bir bombaydı. Çıktı dedi ki İstanbullu olarak öncelikle israftan hemen kurtulmamız lazım. Belediyedeki bütün hizmet araçlarını sergileyip satışa çıkardı. Bu araçların yerine de 3 gün sonra gitti 2 katı fazla